Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Allah'ım ya Rabbim.
Kaza gece saatlerinde Tarsus-Adana-Gaziantep Otoyolu Nurdağı kesiminde meydana geldi. İddiaya göre Mehmet Mesut Karslıoğlu motosikletiyle seyir halindeyken düşen çantasını almak için sağ şeride park etti. Bu sırada arkadan gelen ve üzerinde başka bir araç bulunan çekici de sağ şeride park etti. Arkadan gelen tırsa fark etmediği motosiklet ve çekiciye çarptı. Kaza sonrası araçlarda yangın çıkarken Mehmet Mesut Karslıoğlu ise çekici ve motosiklet arasında sıkıştı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, otoyol jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürürken araçların altında kalan Mehmet Mesut Karslıoğlu'nun hayatını kaybettiği belirlendi. Ağır yaralı bir kadınsa ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Kazada hayatını kaybeden Karslıoğlu'nun avukat olduğu ve daha önce Kahramanmaraş Baro Başkanlığı yaptığı öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.